Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beş yaşındaki çocuğun bile yapabileceği bir un kurabiyesi tarifini veriyorum. Hemen malzemeleri söylüyorum. Yarım su bardağından biraz daha fazla sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, iki buçuk su bardağından biraz daha fazla un. Arkadaşlar malzemelerimizi söyledik. Şimdi hemen un kurabiyemizi yapmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, pudra şekerimiz ve sıvı yağımızı güzelce çırpıyoruz. İsterseniz mikserle çırpabilirsiniz, İsterseniz de çatalla. Evet arkadaşlar, iyice çırptıktan sonra unumuzu ekliyoruz. Çatalımızı çıkaralım. Unumuzu döküyoruz. Arkadaşlar bu arada ben on bir yaşındayım. Ben ta, bu tarifi yapabiliyorsam yani beş yaşındaki çocuk da yapabilir. Benim yaşımdakiler de yapabilir. Veya benden küçük olanlar da yapabilir. Şimdi arkadaşlar hemen karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, ben un kurabiyemi yoğurdum. Gördüğünüz üzere kıvamı bu şekilde. Hemen size göstereyim. Arkadaşlar katı yağ kullanmadığım için biliyorsunuz ki sadece üç malzemeyle yaptık. Evet arkadaşlar, kıvamını da gördünüz. Ve arkadaşlar yoğurma işlemimiz bittiğine göre şimdi ise un kurabiyemizi yuvarlama işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen un kurabiyemizi yuvarlıyoruz. En az yirmi tane çıkıyor arkadaşlar benim yaptığım ölçülerden. İsterseniz ölçünüzü artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Evet. Ben biraz küçük yaptım. Birazcık büyütelim. En sonunda arkadaşlar yuvarladıktan sonra üzerine istediğiniz bir şeyle çarpı işareti koyuyorum ben. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Ben koyacağım, size de kamerada göstereceğim. Birinci kurabiyemizi yuvarladık.
Bu arada arkadaşlar bir bilgi vereceğim. Eğer bu boyutlarda yaparsanız yirmi tane çıkıyor. Küçük ya da büyük yaparsanız kurabiyelerinizi ona göre sayısı değişebilir. Bu boyutta yirmi tane çıkıyor en az. Yuvarlamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, yuvarlama işlemi bitti. Şimdi arkadaşlar böyle bir çubukla, isterseniz çatalla da yapabilirsiniz. Üzerine böyle çarpı işareti koyuyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çarpı işaretlerini koyduk. Şimdi fırınımıza atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şimdi hemen sunum tabağımıza alıyoruz. Evet, sunum tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizin üstüne de pudra şekerimizi serptikten sonra sunuma koyduk. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.